Ve değerli izleyenler, kısa bir reklam arasının ardından güne bakış devam ediyor. Haftanın son gününde dün gerçekleşen benzin zammı ile birlikte bugün stüdyomuzda çok değerli bir ismi ağırlayacağız. Celil Anık, Anık bizlerle birlikte olacak. İzmir e, Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı. E, İzmir öncülerin kenti diyoruz. Her defasında o ilklerden bahsediyoruz. Yine İzmir'de uygulanacak bir sistem, diğer büyük şehirlerde uygulanan bir sistem. E, sarı teknolojiden bugün bahsedeceğiz. E, yenilikler var, bir takım eğitim çalışmaları söz konusu olacak. Tüm bunlardan bahsedeceğiz ama öncelikle mutlu sabahlar, hoş geldiniz Sayın Başkan.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Özellikle Ege T V izleyicilerine ve tüm meslektaşlarıma ben de günaydın diyorum, iyi günler diliyorum. Beni konuk ettiğiniz için de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Şimdi sarı teknoloji Türkiye'de ilk kez İzmir'de uygulanacak. Bazı büyük şehirlerde e, bununla ilgili çalışmalar yapıldığını biliyoruz ama e, İzmir'de işler biraz daha farklı, boyut biraz daha değişik.
Evet.
İsterseniz öncelikle ekran karşısındaki izleyicilerimize bu sarı teknoloji nedir, o üç aşamadan oluşan başlıklar nelerdir? Biraz bundan bahsedelim.
Tabii. Sarı teknoloji dediğimiz bizim taksilerin tek merkezden yönetim sistemidir. Alo taksi dediğimiz bir, e, bir sistem. Yani nasıl Avrupa'da gittiğiniz noktadan telefonunuzu kaldırıp tek bir numaradan taksi çağırabiliyorsanız burada da aynı sisteme geçiyor. Çünkü büyük şehirlerde ya bu oluyor artık. Mesela örneğin İstanbul bununla ilgili bir çalışma yaptı. Kendi bir şirketine verdi. O da bu sistemi tuttu, ihaleye çıkardı, bir başkalarına satıyor.
Evet.
Bursa, diğer iller, bunlar da kendisi odalar bünyesiyle anlaşarak yapıyor. Biz de daha önceden iki bin dokuz yılındaki U K M kararıyla, burada sayı, sayı numarası da var, bu yetkiyi bize verdiler. Tek merkezden bu araçların, aynen bu şekilde bir odamız var. Oda bünyesinde tüm araçlarımızı buradan yönlendirip görebiliyoruz. Siz yarın ileride tek numaradan taksi çağırdığımız zaman, çağırdığınız zaman biz istediğiniz o bölgeye duraklar aracılığıyla en yakın taksi size gelecektir. Bu bir değişim ve dönüşümdür. Bununla ilgili tabii ki mutlaka sıkıntılar da olacaktır. Fiyatı konusunda şu ama herhangi bir şey de yoktur. Arkadaşlarımız gelip bizden bilgi alırlar. Tabii piyasada biraz bilgi kirliliği var. Özellikle esnaf arkadaşları yanlış yönlendirmek isteyen, dezenformasyon dediğimiz bunu uygulamaya çalışan arkadaşlarımız da var ama bunların bu niyetleri bir işe yaramaz. Sadece esnaf arkadaşlarımıza zarar verir. Başka bir şeye yaramaz. Biz bu konuda Büyükşehir'in desteği, İzmir Esnaf ve Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın kontrolünde bu işleri yapıyoruz. Yetki de o yönde zaten.
Evet.
Şu an bin beş yüz aracımıza takıldı. Bunun hem yolcu açısından Hem araç sahibi açısından hem çalışan şoför açısından faydası var. Yolcu açısından ne var diyebilirsiniz. Tek numara.
Çok başlık var aslında değil mi? Yani sonuç itibariyle geçmiş yıllarla günümüzü kıyasladığımızda birçok olumsuzluklar yaşanan süreçler yaşadık, bir takım suistimaller yaşadık.
Tabii. Tabii.
Hem vatandaş cephesinde hem araç sürücüleri konusunda olumsuzluklar da vardı.
Doğrudur. Hem araç sürücüsü. Bunları, bu sistem bunların hepsini aradan kaldırıyor.
Evet.
Yani siz bir araca bindiniz, bu araç beni dolaştırdı diyorsunuz. Ne siz bunu ispat edebiliyorsunuz, ne şoför arkadaş bunu ispat edebiliyor.
Maalesef.
Ama bu yeni sistemde baktığımız zaman biz o arkadaşın hangi yönlerden geçtiğini görebiliyoruz.
Evet.
Yani herhangi bir suistimal varsa da buna müdahale edilecek. Şoför arkadaşın can güvenliği konusunda da en geç on dört saniyede hangi güzergahı teslim etti, en son nerede, bunları görebiliyoruz.
Ki ne yazık ki yakın tarihlerde hiç görmek istemediğimiz sonu yine ölümle sonuçlanabilen bazı olaylar yaşadık.
Tabii. Evet.
Hani bunları da bir şekilde önüne geçebilmek adına da aslında çok önemli bir zorundalık olarak da hayata geçmesi gerekiyor.
Tabii yani daha önce telsizlerimiz vardı bizim.
Evet.
Telsizler her noktada çekmiyordu. Zaten şimdi yeni sistemde biz telsizlerin acillerini de bu sistemin içerisine taktık. Sadece merkez telsizlerimiz açık kalacak. Telsizlerimizi kullanan durak kullanacak, kullanmayan durak arkadaşlarımız da normal telsizlerimizi askıya alabilecek.
Evet.
Yani kapatmasını yaptırabilecek. Tabii bu bir teknoloji. Buna mutlaka ayak uydurmamız gerekiyor. Eğer biz bu mesleği yapacaksak, günün şartlarına uyacaksak bunları yapacağız. Burada yolcuyu da düşündük. Bir taksiye bindiniz. Araçta bir eşyanızı unuttunuz. Fakat plaka numarasını almadınız. Bu yeni sistemde o aracı tespit etmemiz mümkün değil.
Evet.
Ancak anons ederiz, bulursak bulabiliriz. Fakat şu anki bu yeni sistemde siz bana bize bindiğiniz noktayı söylediğiniz an, saatini söylediğiniz an biz oraya işaretleme yaparak sizin hangi taksiye bindiğinizi tespit ediyoruz.
Evet.
Gerçekten o arabaya binmişsiniz mi? O arabada bir eşyanızı unutmuşsunuz mu? Bunu ortaya çıkarabiliyoruz.
Evet.
Fazla ücret konusunda veya denişik yol konusunda ne şoför arkadaşımız zan altında kalacak ne müşterimiz. Ama burada üzerinde özellikle hassasiyetle durduğumuz konulardan birisi kayıp eşya konularında da bundan sonra hangi arabaya bindiğinizi, plaka numarasını bilmeseniz de geriye yönelik tespit edebileceğiz.
Evet.
Şu an bin beş yüz aracımıza taktık. Tabii tek numara merkezimiz İzmir Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası olacak. Bu sistemi duraklar üzerinden çalıştık. Türkiye'de Bursa buna daha yeni başladı, yapıyor. Onlar da kendisi yapıyor. İstanbul başka bir şirkete verdi. Burada ben Büyükşehir Belediye'mize, Esnaf Birliği'ne bize duydukları güvenden dolayı teşekkür ediyorum. Esnaf arkadaşlarımın da sokakta söylenene itibar etmemeleri gerektiğini, mutlaka odaya bu konuda danışmalarını istiyorum.
Evet.
Çünkü bin beş yüz aracımıza takıldı, yarıyı geçtik.
E, süresini de biraz uzattık ama bir an evvel takılması gerekiyor. Çünkü sistemi oturtacağız. Burada mutlaka bize uğrasınlar. Tek merkez, yani bu hem U K M kararıyla dünyanın her yerinde tek numaralar tek merkezden, taksi yönetim sistemleri tek merkezden idare edilir.
Ki yani evet.
Öyle kafanıza göre ben elli araba buradayım, ben bunu yapacağım diyemezsiniz.
Evet ki parantez açmakta fayda var. İlklerin kenti diyoruz ama aynı zamanda fuarlar dönüşümlü olarak yılda kırka yakın fuarlar ve etkinlikler gerçekleşiyor ki çoğu uluslararası platformda gerçekleşen fuarlar. Expo iki bin yirmi adayı bir kentten bahsediyoruz ve dolayısıyla yurt dışından gelen konuklara da e, kentimizin itibarını bir şekilde e, yansıtabilmek adına e, taksi şoförlerimiz gerçekten çok önemli bir misyona sahip. Bu anlamda da çeşitli eğitimler de yine e, söz konusu.
Tabii.
Bakanlıklarla bazı görüşmeler yapıyorsunuz şu anda. E, tüm bu boyutundan bahsetmekte de fayda var galiba Sayın Başkan. Sonuç itibariyle eski yıllarla günümüzü kıyasladığımızda eskiden emekli olduktan sonra yapılan bir meslek grubuymuş gibi düşünürken şu anda biraz daha misyonu değişti aslında e, taksi şoförü olmanın. E, biraz bu kısmından da bahsedelim isterseniz.
Tabii. Mutlaka bir expo süreci var önümüzde. İnşallah bu İzmir'e verilirse biz buna hazırlıklıyız. Şu an çalışmalarımızı yapıyoruz. Şu kurduğumuz sistem dahi tamamen buna yöneliktir.
Evet.
Hem gerekli değişime, dönüşüme ayak uydurmak, dünyada neler yapıldığını görerek bunu yapmak, hem de önümüzdeki böyle bir gelecek olan projeye de en iyi şekilde hazır olmak. Biz geçen yıl bir yabancı dil kursu düzenledik. Bu sene yine düzenleyeceğiz. Bunun yanında İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odası ile birlikte eğitim çalışmamız başlayacak. Bu eğitimleri buna yönelik de hazırlıyoruz. Bir de kendimiz ayrıyetten biz yurt dışına gittim. Orada nasıl eğitim verdiğini gördük. Yani normal eğitimin dışında bir de biz kaliteli şoför arkadaşların, bu mesleğe emek verecek insanların, genç arkadaşları yetiştirmek istiyoruz.
Ki öyle de olmak zorunda değil mi Sayın Başkan?
Bunlar tabii bunu gördük. Ben dışarıda nasıl olduğunu gördük.
Evet.
Müfredatını da aldık. Normal belediye ve esnaf birliği biz müşterek bir eğitim vereceğiz. Bunun dışında da bir eğitim vereceğiz. Çünkü eskiden bu iş dediğiniz gibi emeklisiyle bir takım arkadaşlarla yapılıyordu. Fakat şu an artık bizim yeni yetişen genç arkadaşlarımıza bu işi iyi şekilde yapabilecek yetiş bir standardı tabii ki.
Bir de bir standartı da olmak zorunda. Yani işin pazarlık boyutu falan da olabiliyor zaman zaman.
Tabii.
Ne yazık ki öyle şeylerle de karşılaşabiliyoruz.
Evet, meslek standardı, meslek standardından ilgili de bir çalışma var bu konuda.
Evet.
Bu da gelecek. Zaten şoför arkadaşlarımızın yakındığı en büyük şey sigorta problemiydi. Bu da çözüldü yüzde doksan seviyelerinde.
Evet.
Arkadaşlarımızın sigortası da var. Yani sizin eğer sigortanız yaptırıyorsunuz, sosyal güvenliğiniz varsa niye bir takside düzgün bir şekilde çalışmayasınız? Yani bunların hepsi önümüzdeki günlerde gerçekleşecek. Biz İzmir'e yakışır bir şekilde, hatta Türkiye'ye örnek olacak projelere imza atıyoruz.
Evet.
Gerçekten de. Ha şu an Ekonomik yönden de eski iş durumumuz yok. Bunu da kabul ediyoruz. Ama biz bütün esnafın işinde bir aksaklık var. Baktığımız zaman şu ortamların gerginlikten dolayı da bunun kaynağı da. Yani bir eksikliğimiz var mutlaka kazanç konusunda ama biz bunu bahane edemeyiz. Biz kendimizi geleceğe hazırlamak zorundayız. Bir mesleği temsil ediyorsak, bir meslek grubunu mesleği icra ediyorsak mutlaka kendimizi yeniliğe, teknolojiye, sisteme uydurmak zorundayız. Aksi takdirde birileri sizi o sisteme uydurur.
Maalesef. Ama şimdi şöyle bir e, boyutu da var işin. Dışarıdan bakıldığı zaman çok kolay bir meslek grubu gibi görünüyor olmasına rağmen aslında e, en çok yetkililer tarafından önemsenmesi ve prosedürlerin hayata geçmesi gereken meslek grubu bence. E, çünkü çok fazla risk faktörüyle karşı karşıyasınız ve direkt olarak insanlarla bir aradasınız ve her e, platformdan insanları taşımakla yükümlüsünüz. Onların can güvenliği sizin can güvenliğiniz devreye giriyor. Bu anlamda yıllarca e, ne yazık ki görmezden gelinen bazı noktalar varmış. E, sizin başkanlığınızla birlikte İzmir'le beraber sanki artık bu kalıpta biraz değişmeye başladı gibi.
Tabii mutlaka zaten bu işi, biz bu işin mutfağından geldik.
Evet.
Yani ben yetmiş beş yılından beri bu işi yapıyorum. Profesyonel olarak taksicilik yapıyorum. Ve bu işin mutfağından geldik. Ben iki bin altı yılında başkan olduğumda ilk işim araç yenilemesini başlatmak oldu. O eski model araçlarımızı tamamen klimalı, daha modern hale getirdik. Ve zaten bundan sonra da Büyükşehir Belediyesi bir plan ve program çerçevesinde bir yönergeyle model şartı getirdi. Daha sonra biliyorsunuz İzmir'de gece tarifesini kaldırdık. Şimdi bu sisteme geçiyoruz. Bunlar hep Türkiye'ye örnek teşkil eden şeyler. Eğer bir mesleği yapıyorsak, geleceği göremiyorsak, geçmişe takılıp kalırsak hiçbir şey yapamayız.
Evet.
Mutlaka bize mali külfetleri de olacaktır ama kendimizi geleceğe hazırlamamız gerekiyor. Önümüzdeki birinci hedefimiz sistemin oturması ve eğitim konusu. Bunu da Esnaf Birliği ile birlikte önümüzdeki günlerde tekrar Esnaf Odamızdan birlikte müştereken başlatacağız. Bir de biz kendimiz bunun dışında özel olarak iş kurulan ve bir üniversiteyle de işbirliği yaparak yaparak Şoför Akademisi adı altında bir birim oluşturarak böyle otuz otuz beşer kişilik gruplarla en az iki ay olmak şartıyla kaliteli, şehri bilen, bindiği zaman, müşteri bindiği zaman adresi müşteriye sormayan, bakın adresi müşteriye sormayan, sabah akşamdan sabaha taksi şoförü olmayan arkadaşlarımızı yetiştirmek istiyoruz ve bunları da biz mal sahibi, bu işi arası, arabasına şoför ihtiyacı olan arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi düşünüyoruz. Bunu hem çalışan arkadaşlarımızın arasından seçeceğiz. Gerçekten ben bu işi meslek olarak yapacağım diyen arkadaşların içinden seçeceğiz ve dışarıdan. Yani bunları mutlaka yetiştireceğiz.
Evet. Ne kadar da güzel olur. Türkiye'de örnek teşkil etmesi bakımından önemli başlıklar bunlar.